Ben hiç ayrı olmadım. Bu öylesine bir kutsanmışlık ki ben bölünmeyenim, yorulmayanım. Bu muhteşem dünya Tanrı'nın yüzünü görme sevincini tadabilmem için. Onun benim önüme koyduğu görkemli bir ayna sadece. Hayatı yaşamak konusunda hiçbir şey bilmiyorum. Ben hayatım. Hiçbir şey yapmadım. Ben sadece varım. Beden bitkin düşebilir ve yorulabilir ancak ruh her zaman özgürdür ve ışık ve sevgiyle doludur. Bu kutsallıktır. Sahip olduğum ne güzel bir ayrıcalık. Bu bedenin marifetleriyle hareket ederken öyle şeyler gördüm ki ne büyük mutluluk. Tanrı hep içimizde yürür. Ancak bunu görebildiğimiz an kutsaldır. Kalbinde buna çok sevin. Bu sevgi içerisinde eri. Ben içinde Yüce Tanrı'nın yansımasının görüldüğü farkındalığım. Bu tür şeyleri başka nasıl söylemeli? Gücenecek kimse var mı? Ben bu dünyanın ışığıyım. Düşünce, hayal gücü ve inanç bir ben yarattı. Merak ediyorum da kimin inancı bu? Besbelli ki merak edenin. Peki o kim? Besbelli ki bu soruyu soran. Peki bunu kim biliyor? Tüm zamanların ve tüm dinlerin, bütün azizlerinin ve peygamberlerinin yorulmaksızın işaret ettiği bir masumiyet var sende. O mükemmel ve asla kaybedilemez. Birçok insan için gizlenmiş gibi görünse de o asla dönüştürülemez ya da yok edilemez. Çünkü ondan ayrı olan hiçbir şey yoktur. Kişisel kimlik ve şartlanmaya olan inançtan dolayı gizlenmiş gözükebilir sadece. Gerçek anlayış olan dürtü vasıtasıyla sahte olan artık ifşa edildi, feshedildi ve onun yerine gerçek geldi. Adanmışlık ve açıklıkla dolu bir kalple bu sunağa gel. Kendini ölümsüz olanın hizmetine sun ve sessiz ol. Senin adına konuşuyorum. Ben senin güven duygunum. Ben güven içinde olan senim. Sana konuşuyorum. Benim ne olduğumu ve senin ne olduğunu söylemekten korkmuyorum. Bu mümkün ve oldu. Bu sonsuz özgürlüğün kendisiyim. Ebeveynin beklentilerine karşı isyan ediyorsun. Çünkü olmadığın bir şey olmanı istiyorlar. Benim de senden bir beklentim var. Senden sadece gerçekte olduğun şey olmanı bekliyorum. Ancak sen buna da isyan ediyorsun. Seni özgür kılacak şeye.
Önce bu maya rüyasından uyan. Daha sonra eğer istersen tekrar dalabilirsin. Uyanıkken rüyanın tadını çıkartabilirsin. Dolayısıyla uyanık olan yanılsamadan özgür olarak bu rüyanın tadına en çok varandır. Zihnin araya girerek hakikati bulmanın önüne geçtiğini söylüyorsun. Bu aslında doğru değil. Hiçbir şey gerçeğin önüne geçemez. Çünkü hakikat herhangi bir yönde değildir. O varlığının özü olarak her daim buradadır. Herhangi bir şeyin yoluna çıkabilmesi için zaten olduğu yerden başka bir yere gitmeye çalışıyor olman gerekir. Hiçbir şey seni hakikati bulmaktan alıkoyamaz. Durdurulacağın hiçbir yere gitmiyorsun. Hakikat tam da olduğun yerde keşfedilir. Bu konuda net olalım. Birçok zorluklarla dünyaya gelen bir insanın suyun üzerindeki bir nilüfer çiçeği gibi yükselebilmesi en büyük mucizedir. Nilüfer çamurlu bir yerde büyür. Ancak yaşamı boyunca tertemiz kalır. Yağmur şiddetli bir şekilde yağsa ve sular yükselse dahi nilüfer çiçeği yine de her daim yüzeyde kalır. Ruhun doğası böyledir. Usta tarafından yutulmakla ilgili hikayeler duyduğunu söylüyorsun ve dolayısıyla benden korkar hale gelmişsin. Fakat şimdi durumun farklı olduğunu söylüyorsun. Tek isteğin tamamen yok olmak. Şimdi hiçbir şeye dokunma veya kendini hiçbir şeyle birleştirme. Sadece açık ol. Şimdi gerçek usta içindeki Satguru seni içeriden yutacak. Yani zihnin evrensel kalple birleştirilecek. Bunların hepsi doğal bir şekilde kendiliğinden gelişiyor ve bu olabilecek en güzel şey. Zihnin şu anda ne söyleyeceğine kulak asma. Sadece deneyimin içinde kal. Hayal kurma. Sessiz kal. Beklentiler olmadığında içinde kıpırdayan varoluşu hissedeceksin. Özel biri olma hissi yok. Kibir yok. Gurur yok. Öylesine neşe, öylesine huzur, sadece doğal olma hali. Eve hoş geldin. Varoluşunu varoluşa teslim et. Doğallığını keşfet. Gelecekte ya da önümüzdeki hafta ne yapacağını bildiğin inancıyla oyalanmak bir çılgınlık. Nasıl da bir sınırlama ve baskı. Yaşam kendiliğinden akar ve o tüm planlarının ya da amaçlarının toplamından sonsuz kat büyüktür. Neden aceleci ve boş öngörülerle bunu mahvedesin ki? Bırak ne olacaksa olsun. Yönlendirmeye çalışmaktan vazgeç. Özgürlük budur. Birçok insan özü idrak etmenin veya etmemenin kendi kaderi olduğunu hisseder. Ama özün bir kaderi yoktur. Güm.
Özümü keşfetmek benim kaderimde yazılıysa bu gerçekleşecek diye konuşan kim? Bunu söyleyen gerçek değil. Eğer anlattığım ve işaret ettiğim şeyi gerçekten dinlersen, birçok hayat boyu çabadan, ızdıraptan kendini kurtaracaksın. Ama eğer kendini bir kişi olarak korumak gibi gizli bir kararın varsa, öz araştırması sana yardımcı olmayacaktır. Her şeyi hakikat masasına koyman gerekir. Teslim olup da arkanda gizli bir şeyler barındıramazsın. Zihnin sahası bitmez tükenmezdir. Zihnin sonuna ulaşamazsın. Sonu gelmeyen bir mandala gibidir ve hiçbir tarafı gerçek değildir. Bir yanılsamadan bir gerçek çıkaramazsın. Amaçlardan, arzulardan ve ihtiyaçlardan özgürleşmiş birini, varoluşu kontrol etmek veya herhangi bir şey olmak isteğiyle hareket etmeme haline gelmiş birini bulmak ne kadar da nadir ve güzel. Zihnin, açıklığın, sessizliğin ve huzurun o güzel yerine gelir. Gerçekte böyle bir hali yaratamazsın. Sadece şartlanmış zihnin kurgulamalarıyla özdeşleşmeyi bırakır ve böylece kendi özgün doğanı fark eder ve onunla var olursun. Artık kişiliğini istemediğini söylüyorsun. Ondan yorulduğunu söylüyorsun ve ondan tek istediğin seni yalnız bırakması. Bunu söyleyen sen kimsin? Bunu açıklığa kavuştur. Bu şeyleri söyleyen saf farkındalık mı? Öz mü? Şimdi buna bir bak. Bu kadar rahatsız olan kim? Kişiliğin beni yalnız bırakmasını istiyorum diyeni yalnız bırak ve sessiz olan olarak kal. Bunu sana öğretmeme gerek yok. Sana kendi kapını göstermem yeterli. O kapıyı açtığında zaten içeride olduğunu göreceksin. Özü kayıp bir el fenerini bulurmuş gibi bulamazsın. Bu o tür bir buluş değil. Özünü bulmak için diğer her şeyi bırakmalısın. Bunun son derece basit olduğunu söylememin nedeni bu. Tabii ki bazen korku gelir. Tüm bunları kaybetmeyi göze alabilir miyim bilmiyorum. Peki gerçekten bir şeylere sahip misin? Gerçekten bir şeye sahipsen onu kaybetmekten neden korkasın ki? Eğer kaybedebilecek bir şeyse demek ki o gerçekten senin değildir. Zamana aittir. Eğer o gerçek olsaydı kaybedilemezdi. Dolayısıyla sadece gerçek olana, bir biçime sahip olmayan varlığına değer ver.
Epey bir zamandır eylemleri çoğunlukla fiziksel terimlerle değerlendirdik ama bazı varlıklar var ki enerjileri ve varlıkları herhangi bir eylem içinde olmaları gerekmeksizin etraflarında akan hayatı güçlü bir şekilde etkiler. Sırf bir bakışla varoluşun huzurunu, bilgeliğini ve neşesini açığa çıkarırlar. Ve yine de hiçbir şey bilmediklerini ve yapmadıklarını tereddütsüz ifade ederler. Sadece senden bahsediyorum. Öz budur. O hayattan korkmaz. Ölümden korkmaz. O korkmaz. O sadece vardır. Hangi açıdan bakarsak bakalım güneşin ışığı aynıdır. Güneşin arkası ya da önü yoktur. Her açıdan her parçası iyidir. Özünün her parçası farkındalık olarak iyidir. Seninle ilgili her şey kutsaldır. Varlığının iklimi hep açık ve sevecendir. Tabii ki arada sırada küçük bir yangına yer olur. Ama bu evini yakıp kül etmeyecek. Her şeye biraz alan ver. Zihinsel bir otobanda trafik polisi olmaya gerek yok. Bırak her şey gelip gitsin ama sen olduğun gibi kal. Böylelikle ahenk hüküm sürer. Bu en gerçek ifadesiyle öz sevgidir. Kendini psikolojik kimlikten geri kazanmalısın. Sadece sen de istekliysen ve kendin için mücadele etmeye hazırsan, senin için mücadele edeceğim. Senin yerine mücadele vermeyeceğim. Zamanını kişisel eğilimleri ve alışkanlıkları evinden tahliye etmek için kullan. Gerçek maneviyat, kurgularınla rahat olmanı sağlamakla ilgili değildir. Tamamıyla temiz olmalısın. Sadece iyi düşüncelerin varmış ve arzuların yokmuş gibi pırıl pırıl olmak anlamında demiyorum. Ama hayatın sana getirdiği her şeyi hakikati teyit etmek için kullanman anlamında diyorum. Bütün ifadelerin içinde ortaya çıktığı, oyunlarını oynadığı ve sonra da kendilerini tükettikleri ve seni hiç bozamadıkları o alan ol. Her an her yönden bak ve devinmeyen özünü bul. Manevi olgunluk budur. Bu bedenin sağlıklı olmasının veya olmamasının varoluş halimle hiçbir alakası yok. Sevincim etkilenmez. Zenginlikten daha büyük olan nedir? Değer birlik. Zihnin benimle gel, takip et beni. Seni Tanrı'ya götüreceğim. Onun nerede olduğunu biliyorum der. Buna inanarak kendisinden asla ayrı olmadığın şeyi bulmak için bir yolculuğa çıkarsın.
Hakikati nasıl anlayacaksın? Çalışmak ve kutsal kitapları okumak yeterli değildir. Kutsal kitapları mekanik olarak incelemek yerine git ve ustanın tükürüğünde boğul. Kalbin Tanrı'nın ruhunda kutsanmalı, tam güven ve açıklıkla. Böylelikle senin içinde yalnızca sezgisel ve çabasız biliş uyanacak. Bütün patikalar, bütün yollar başka başka yerlere çıkar. Burada olmanın yolu nedir? Özünü bulmak için nasıl bir haritaya ihtiyacın var? Tek tek ve bütün varlıkların kalbinde ben varım. Tanrı'yı hatırlamaktan daha yücesi, Tanrı'nın içinde tamamıyla yok olmaktır. Hiçbir kavrama tutunma. En güzel kavrama bile. Sadece boş olarak kal. Zindeliğin, gerçek sağlığın budur. Sadece buradasın. Ne bekliyor ne de gelip gidiyorsun. Ne içeridesin ne de dışarıda. Bunlar sadece referanslardır. Hiçbir kavrama dokunma. Eğer bedende herhangi bir gerginlik veya zihinde bir huzursuzluk varsa bu sadece bir histir. Sadece bir gerginliktir veya bir huzursuzluktur. Senin ne olduğuna dair bir işaret değil. İçtenlikle arayanlar ben kimim sorusuyla derinlemesine ilgilendiğinde bu soru onların başıboş eğilimlerini öylesine taciz eder ki zihinlerinin başka hiçbir seçeneği kalmaz ve olamadıkları şey olarak kendi kalplerinin içinde huzur bulurlar. Kendini hatırlama veya unutma konusunu unut. Bunlar sadece zihnin içindir. Tüm bu zahmete ne gerek var? Sadece öz olarak kal. Seninle olmaktan başka gidebileceğim hiçbir yer kalmadı. Sen olmayan sen, Tanrı'nın suretidir. Hakikat yakalanamaz diyorsun. Neden onun yakalanamaz olduğunu biliyor musun? Çünkü o yakalanamaz diyen yoktur. Hakikat zaten burada. Ama bir şey, bir ses, hakikatten o diye bahsediyor. Ama gerçekten ondan başka bir şey var mı ki? Ondan o diye bahsedebilesin. Yoksa onun kendisi mi kendinden o diye bahsediyor? Çünkü eğer kişi denen başka bir şeyin olduğunu ve onun ondan o diye bahsettiğini hissediyorsan, onu hiçbir zaman bulamayacaksın. O her zaman bir teorik olarak o olacak. Fakat ne zaman ki yalnızca sadece onun var olduğu ve sadece onun kendisine o diyebildiği keşfedilir, o zaman işte o.
Sevgilim, hiç tükenmeyen sonsuz özünü keşfettikten sonra neden geri dönüp egonun minicik dolabında yaşamak isteyesin ki? Şeytanlar geçmişte ve gelecekte yaşar. Tanrılar şimdi de yaşar. Bilge zamansızdır. Tanrı'nın kucağında beşikte sallanır gibi yaşa. Ruhun tanımlamalardan uzaklaşıyor ve zihin kendini dayanılmaz hissediyor. Sen de bir terslik olduğunu düşünüp durma. Bu zihnin kendisinin yaptığı bir yatırımdır ve o her şeyi, boğazdaki küçük bir şişliği bile bir terslik olarak yorumlar. Kendimi çok tıkanmış hissediyorum. Bunu yapacaktır. Birinin diz ağrısı vardır. Ah evet, işte bu beni durduruyor. Hayır, durdurmuyor. Seni durduran hiçbir şey yok. Hayal gücünün dışında hiçbir şey seni olduğundan uzaklaştırmaz. Sadece bu kadar. Bundan başka türlü olamaz. Çünkü o gerçek değil. Sen ebediyen kendinsin. Diğer her şey sadece bir rüya. Bu yüzden uyanış deniyor. Burada benimle beraber oluşun özgürleşmek içindir. Başka bir sebebi yok. Bu gezegene manevi değer kazandırmak veya onu kurtarmak için ya da ayrıcalıklı bir kimliğe sahip bir grup kurmak ya da hayattan kaçmak için değildir. Bunların hiçbiriyle ilgilenmiyorum. Tabii ki her şeyin bir yeri var. Her şey bilincin oyunu. Ama bilincin içindeki arzularla ilgilenmiyorum. Çünkü ne kadar güzel olursa olsun hepsi gelip geçici. Lütfen bu dediğime şok olma. Senin özün tüm bunların ötesinde. Orada hiç acı yok. Çünkü o birbiriyle ilişkili zıtların bulunduğu alanın ötesinde. Sonuna kadar git. Harbi olan sonuna kadar gider. Bakıp da sen olan hiçbir şey bulamayacağın bir zaman gelir. Bunun yanı sıra bakıp da sen olmayan bir şey bulamayacağın bir zaman da gelecek. Bu çok büyük bir gizemdir. Peki kim için? Hristiyanlar İsa'nın bize ebedi hayatı vermek için çarmıha gerilerek öldüğünü iddia ediyor. Ancak o insanlığı kurtarmak için çarmıhta ölmedi. O senin hayatını kurtarmak için kendi vaftiz töreninde öldü. Çölde onu ayartmaya çalışan olayların olduğu süreçte o kendine öldü. İnsanlığı iyileştirebilecek olan hakiki ışığın dünyaya giriş yapabilmesi için kendi kişiliğini aştı. Egonun yokluğunda parlayan güç böyledir. Tanrı'ya hizmet etmek ve sadece Tanrı ile beraber olmak için kendinden vazgeçti. İşte bu şekilde o bugün de seni kurtarıyor.
Sadece içindeki sevgiyi algıladığımda seni tanıdığımı hissediyorum. Varlığın, açıklığın, şefkatin, şükranın ve sessizliğin parfümünü yaydığında kutsallığın huzurunda olmanın doğal hissi gelir. Kim olduğumuzu hatırlamaya başlarız. Tanrı'nın yüzüne baktığımızı hisseder, onun huzurunda yıkanırız. Ve kalbin içinde derin bir farkında olma hissi belirir, evimizde olduğumuzu hissetmeye başlarız. Eğer varlığında bunu algılayamıyorsan, seni hiç görmem bile. Ben özgürlük için buradayım, ben özgürlük olarak buradayım haline gelmeli. Sana yük yüklemek için gelmedim. Aslına bakarsan seni tüm bu gereksiz ızdırap yükünden kurtarmak için geldim. Yücelik senden bir milimetre bile uzakta değil. Kendi yolunla denedim. Şimdi benim yolumla dene. Tüm yaşamımız, doğumumuz, ölümümüz okyanusun içinde geçti. Ansızın bir şey çıka gelir ve der ki, bu su yaşamını mevcut olan tek şey sandın. Ama sen bir kuşsun. Kanatlarına bak. Sen de benim gibi gökyüzüne aitsin. Artık suyu bırakmanın vakti geldi. Beni bırakmayı istediğini söylüyorsun. Ama ben beni bırakamaz. Beni bırakan ben olmayan bir şey olmalı. O benin farkında olan kutsal en saf kavramdır. İçinde benin ortaya çıktığı o ol. O zaman beni bırakman gerekmez. Hiçbir şeyi bırakman gerekmez. Hiçbir şeyi öldürmen gerekmez. Hiçbir şeyi iyileştirmen gerekmez. Hiçbir şeyi düzeltmen gerekmez. Hiçbir şey olman ya da olmaman gerekmez. Hiçbir şey üstünde çalışman gerekmez. Evrim geçirmen gerekmez. Olduğun şeye geri dönmek için evrim geçiremezsin. Çok mu ileri gittim? Bu rehberlik tam şu anda kendi bilinçlerinin bilincinde olmayı dileyenler içindir. Eğer niyetin seneye uyanmaksa zaman ve değişim olan bene geri dönmemiz gerekir. Zihin kalbin içine karışırken gerçek idrak uyanır. Sen görünür olanın içindeki görünmeyensin. Tüm hareket edişin içindeki hareketsiz olansın. Boşluğun boşluk içinde hareket etmesi gibi insan denilen ince bir derinin içinde parlarsın. Eski zihin bazen geri gelir ve der ki, oh muhteşem, tamam şimdi paylaşmaya hazırsın.
Ama sen burada kal. Burada kal dediğimde bu hareket etme anlamında değil, fakat burada varoluşunun sessizliğinde kalmayı sürdür anlamında. Burada olduğunda bedenin gerekeni yapacak. Ama farkındalıktan uzaklaştırıldığın veya özünden çekilip alındığın fikri anlamsız hale gelecek. Hiçbir şeyin seni farkındalıktan uzaklaştıramayacağını göreceksin. Çünkü sen farkındalıksın. Bazı dinleyişlerin, bazı konuşmaların, bazı eylemlerin vuku bulduğunu fark edeceksin. Ama vuku bulmayan bir şey vardır, işte bu sensin. İnsanlar yüce olanın yaşayan somut halleri olmalılar. Diğer her şeyi denedik. Her konfora sahibiz. Onları kendi zevkimiz için icat ettik ve hepsinin tadına baktık. Yine de mutlu değiliz. Çünkü sadece tek bir şey kalbi tatmin edebilir ve bu da egosal kimlik yanılsamasından özgürleşip yüce olana tekrardan aşık olmaktır. Burada bir aşık olarak ayrı kalamazsın. Çünkü o kadar bütünüyle içine çekilmişsindir ki geriye bölünemez olandan başka hiçbir şey kalmaz. En kolay olan en zor olanmış gibi görünür. Zorluğun kendisi bir yanılsamadır. Kolay da bir yanılsamadır. İkisini de dikkate almayınca geriye ne kalır? Bazen Tanrı'nın mevcudiyeti çok fazladır. Yatmayı denersin ama yatak seni reddeder. Uyku seni reddeder. Uyku der ki git. Seni şu an istemiyorum. Git ve onunla kal. Git ve Tanrınla beraber ol. Tanrı'yla arkadaşlık et. Bu gece uyumayacaksın. Bazen böyle yanarız ve hiçbir su bu ateşi söndüremez. Kendini evinden çıkarken bulursun. Ay ışığının yıldızların altına çıkıp serinlemeye çalışırsın ve bu gerçekleşmez. Hatta o daha da yoğunlaşır. Ruhun parlaklığıyla dolusundur. Bu beden kutsal ruh için yaratıldı. Sarhoş olmanın ruhu için değil, kutsal ruh için. Sadece Tanrı'nın rom kokteylinden içmelisin. Kutsal ruhun içinde sarhoş olduğunda ondan başka her şey unutulur. Bu özgürlüğün kendisidir. Keder evi yanıyor ve geriye sadece Tanrı'nın berrak boşluğu kalıyor. Sadece o yanamaz.